Eski yer.
Eski yerimiz. Evet.
Ha ben sen. Bismillah.
Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Tamam, sağ ol. Tamam mıyız?
Efendim.
Evet, Allah hayırlı etsin diyelim.
Allah razı olsun.
Cenab-ı Hak hayırlı çalışmalar nasip etsin inşallah. Yarısını neredeyse tamamladık. Yarısına geldik daha doğrusu. Amin. Allah razı olsun.
Tekrar hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Rabbim hayırlara vesile kılsın inşallah.
Evet, nasıl şey diyoruz?
Buyurun.
Allah razı olsun.
Değerli basın mensupları, e, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ramazan şerifleriniz mübarek olsun. Saadet Partimizin Sayın Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu Beyefendi bugün bizleri ziyarete geldiler. Daha önce de bizim e, takriben sanırım iki bin on sekizde yine bir kongre sonrasıydı. Seçim arefesiydi yine. E, ziyaretimize gelmişlerdi. Biz de birkaç kez ziyaretlerine gittik. Hem kongre sonrası genel başkanlık görevini yeniden devralmış olmam münasebetiyle bir hayırlı olsun ziyareti, hem de daha önceki ziyaretlerimize bir anlamda bir iade ziyaret gerçekleştirmiş oldular. Ee, memleketin meselelerini hem iç hem dış meseleleri e, görüştük, fikir alışverişinde bulunduk. Ee, ben misafir olması hasebiyle e, gerekli açıklamaları söylemek istediklerini e, size izah etmesi için sözü Sayın Genel Başkan'a bırakmak istiyorum. Akabinde sorularınız varsa inşallah sorularınızı da cevaplandıracağız.
Ben de teşekkür ediyorum. Muhterem arkadaşlar, biraz önce de Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği gibi hem bir iade ziyaret hem de e, görevi yeniden devralmış olmasından dolayı da tebriklerimizi iletmek üzere arkadaşlarımızla beraber geldik. Çalışmalarında başarılar diliyoruz. Tabii Gündem, Türkiye'nin gündemi, Türkiye'nin içinde bulunduğu sıkıntılar, dertler, bunlarla ilgili çözüm önerileri. Aynı zamanda yurt dışındaki gelişmeler de tabii ister istemez bizi endişelendiriyor. Bu konuda bir takım görüş alışverişinde bulunduk. Hayırlı olmuştur diye düşünüyoruz. İnşallah ülkemiz de bugün içinde bulunduğu sıkıntılardan en kısa zamanda kurtulur. Tabii bu kendiliğinden olacak bir iş değil. İktidarların ülkenin dertlerini kendilerine dert edinerek bir takım politikaları tatbikata koymalarıyla mümkün. Yurt dışındaki problemler de öyle. Yani Avrupa birdenbire karıştı ama bizim kendi bölgemiz esas itibariyle karışık bir durumda. İslam aleminde bir takım sıkıntılar var. Bunun içinde mutlaka bir takım adımların atılması icap eder. Bu konulara temas ettik. Başka da benim söyleyeceğim bir şey yok ama sizin sorularınız olursa Sayın Genel Başkan ifade ettiği gibi cevaplamaya çalışırım. Bu kitabı ilk defa duyuyorum. Yani Mustafa Kemal Atatürk'ün Nutkunu biliyoruz. Uzunca bütün konuları ama ilk defa böyle ayrı bir kitap yazdığını öğrenmiş bulunuyorum. Şimdiye kadar hiç haberim olmadı. Öyle bir ifadeyi de etraflıca alıp elbette değerlendirmek icap eder. Şu anda birdenbire bu konuyla ilgili bir fikir söylemeyi doğru bulmam. Ama üçlü ittifak konusuna gelince biz ittifak içinde ittifaklar olabilir kanaatini ben gündeme getirmiştim. Eksik kalmış veya yanlış anlaşılmıştır. Yani yoksa bu altılı masayla ilgili e, farklı bir fikir e, gündeme getirmedim. Altı, altılı masa olarak söylüyorum, evet. Yani biz bu ittifakın içinde ittifaklar olabilir. Zaten var. Yani bildiğiniz gibi Demokrat Parti ile İyi Parti bir ittifak içindeler. İttifakın içinde ittifak içindeler. Aynısı burada da olabilir. Onu söylemek istedim. Evet.
Bugünkü ziyaretinizde de bu konu gündeme geldi mi? Ee, HÜDA PAR içinde böyle bir teklif söz konusu oldu mu?
Yani şu anda böyle bir konu gündeme gelmedi. Ben seçimle ilgili bu tip konuların seçim satı mailine girilmeden görüşülmesinin doğru olmadığı kanaatindeyim. Bunu çok e, tekrar ettim. Şu anda seçim satı mailine girmedik ama herkes sanki seçim satı mailine girmişiz gibi e, partilerden e, görüş almak istiyorlar. E, bunun da doğru olduğu kanaatinde değilim.
E, aradan çok değil yani nihayet herhalde belli birkaç ay geçtikten sonra yavaş yavaş seçime yaklaşacağımız için bu konuları daha rahat bir şekilde konuşabiliriz kanaatindeyim. Bunu da zorlayan, hemen ifade edeyim, genelde iktidar partisi. Yani AK Parti, M H P, o Cumhur İttifakı ille de bu konuların görüşülmesini istiyorlar. Çünkü bir yerlerden bir şeyleri karıştırıp acaba fitne çıkarabilir miyiz derdindeler. Yani bu kadar da açık söyleyeyim <laughs> şeklinde. Evet. Burada ben inşallah bir e, yanlış anlama vardır, yanlış ifade vardır diye düşünüyorum. E, kendisi de zaten bir tavzihte bulundu. Yoksa e, insanlar farklı konumlarda, farklı kanaatlerde bulunabilirler. Zaman içinde kanaatlerini değiştirebilirler. Bizim inancımızda temel bir hüküm vardır. Tövbe eden hiç günah işlememiştir gibi. Onun için ben bunu da e, fırsat olduğu zaman söyledim. Yani bir insan yapılan, bugüne kadar gelen e, şartlardaki katkısı olan insanların ya bunlar yanlışmış demesi bizim kanaatimize göre yeterlidir. Zaten altılı e, ittifakın içine de bundan dolayı da bazı arkadaşlarımız girdi. Orada bir sürçülisan olmuş olma ihtimali düşünüyorum. E, takdir tabii doğrudan doğruya bu sözü ifade eden, kullanan arkadaşa ait. Bugünkü politikalar devam ettiği müddetçe hiçbir şeyin düzelme ihtimali yok. Hele de bir defa düzen bozulursa bunu tekrar düzeltebilmek sil baştan bu düzeni düzeltmeye matuf bir takım adımların atılması icap eder. O konuda iktidarın hiçbir çabası ve gayreti yok. Yani üç temel e, konunun üzerinde şimdiye kadar durduk. Birisi yolsuzluk ortadan kalkacak. İkincisi israf ortadan kalkacak. Üçüncüsü rüşvet ortadan kalkacak. Bunların hepsi kamuda bir birikimin sağlanması için elzem. Oluk oluk para boşa gidiyor. Boşa gidiyor dediğim zaman, israf dediğimiz zaman lüks matuf israflar yediğimiz, içtiğimiz, bilmem manda yoğurdu falan değil. Doğrudan doğruya üretime dönük olmayan yatırımları şimdilik devlet durdurmazsa yeni bir havaalanı daha yapayım, yeni bir yol daha yapayım. Şuraya bir köprü yaparsak gayet güzel olacak. Şurada şu inşaatları da yaparsak. Devlet daireleri mükemmel olmalı ya. Şanına yüksek. Yani siz adalet saraydan başka nerede sağlanabilir ki gibi bir mantıkla hareket ederseniz israfın ta kendisini yapmış olursunuz. Şu anda bizim ülkemiz bunu kaldıracak bir güce sahip değil. İktidar bunlardan vazgeçecek. Geçmiyor. Geçmediği zaman da başlangıçta kaynak yetmiyor. Onun için de düzeltme imkanını ben göremiyorum. Harcama kalemlerinin hepsinin gözden geçirilmesi ilk bunlar ilk adımlar. Ha sonra da yani esas itibariyle adalet tesis edilecek ki elinde kaynağı olanlar gerek yurt içinde gerekse yurt dışında paralarını adaletin sağlandığı bir ülkeye ancak yatırırlar. Adaletten emin değillerse parasını niye getirsin ki? Yarın el konulursa ne olacak? Onun için adalet ortamının sağlanması ekonominin en önemli unsurlarından bir tanesi. Demin de söylediğim israfın, yolsuzluğun, rüşvetin kaldırılması, böylece kaynak birikimine imkan tanınması ikinci bir adım. Tabii bunun yanında daha detayda çok söylenecek sözler var ama temel unsurlar bunlar kanaatime göre.
Evet, bugün e, Merkez Bankası politika faizini yüzde on dörte sabit tuttuğunu açıkladı. Daha önce de Sayın Cumhurbaşkanı tarafından faizlerin düşürülmesi gerektiği, faizler düşmezse üretimin, yatırımın artmayacağı, dolayısıyla e, bunun ekonomiye zarar vereceği ve faizin enflasyon sebebi olduğu yönünde açıklamaları vardı. E, bize göre de faiz sadece enflasyonun ya da sadece işsizliğin e, ya da paraların üretime e, yönelmemesinin e, sebebi değil. Bize göre iktisadi bütün hastalıkların temelinde faiz bir sebeptir, ciddi bir etkendir. Fakat e, Merkez Bankası'nın politika faizini düşürmesinden sonra şunu da gördük ki kredi faizlerinde bir yükselme oldu. E, eğer kredi faizleri yükselirse politika faizinin ne kadar düştüğünün çok fazla bir önemi yok. Neticede kredi faizleri yükselirse bunlar doğrudan doğruya yatırım maliyetlerine yansıyor ve dolayısıyla e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bahsettiği olumlu manadaki etkiler, yani politika faizinin düşmesinin olumlu manadaki etkilerini biz göremiyoruz. Hatta belki e, tam tersi, kredi faizleri yükseldiği için tam tersi sonuçlar doğuruyor. E, şu anda evet enflasyon çok ciddi bir sorun. E, en son açıklanan aylık enflasyon rakamı yüzde altmış birin üzerine çıktı. Çok uzun bir süredir bu kadar yüksek bir oran görülmemişti. Ama daha da vahimi e, üretici enflasyonu yıllık yüzde yüz on beşe dayandı. yüzde yüz on dört virgül doksan küsurluk bir rakam açıklandı. Yuvarlak hesabına yüzde yüz on beş diyebiliriz.
Tüketici enflasyonu ile üretici enflasyonu arasındaki bu makasın açıklığı bize şunu gösteriyor. Şu anda üretim maliyetleri hiç artmasa veya bundan sonra e, fiyatlar sabit kalsa bile bu aradaki fark bir süre daha tüketici fiyatlarına yansıyacak. Özellikle de gıda enflasyonu vatandaşı ciddi şekilde e, mağdur etmiş durumda. Memleketi geziyoruz. E, Sayın Genel Başkan'la görüşmemize de bu konu gündeme geldi. Memleketin farklı farklı bölgelerinde e, gerçekleştirdiğimiz ziyaretlerimizde, vatandaşla temas ettiğimizde e, büyük bir çoğunluğun gündemi ekonomi ve hayat pahalılığı gündemin baş sıralarında yer alıyor. E, şu andaki rakamlar e, mesela en son açıklanan açlık sınırı dört bin dokuz yüz yirmi yedi lira olarak açıklandı. dört kişilik bir ailenin. E, yılbaşında asgari ücrete yüzde elli bir zam yapıldı. Bu günün şartlarında çok fena bir şey değildi. Ama henüz bu maaş belki asgari ücretin cebine girmeden e, bu enflasyon oranları onu eritti. E, mutlak surette bu fiyat artışlarının önüne geçmek lazım. Eğer bu mümkün değilse ki e, küresel piyasalardaki bazı etkiler de var işin içinde ama Türkiye'deki fiyat artışlarını sadece bununla izah etmek mümkün değil. Çünkü e, evet Avrupa'da da enflasyon var, Amerika'da da var ama e, aradaki fark çok fazla, bu e, kıyas kabul etmiyor. E, ama biz hükümete şu çağrıyı yaptık. Buradan bir kez daha bu sorunun üzerine yapmış olalım. Eğer siz fiyatları aşağıya çekemiyorsanız o zaman siz ücretleri yukarıya çekmek zorundasınız. Yani bir şekilde vatandaş kendi kazancıyla kendi hayatını devam ettirebilmek için ihtiyaç duyduğu e, mal ve hizmetleri alabilmeli. E, bu konuyla bağlantılı olarak asgari ücret işte üzerinden bir yıl geçmeden yeniden bir düzenlenir mi düzenlenemez mi? E, olağanüstü şartlar gerçekleşmiş midir diye bir tartışma var. Bize göre şu anda asgari ücret açlık sınırının altındadır ve sadece bir kişinin geçimine yetmeyen asgari ücret ile dört kişilik, beş kişilik bir ailenin geçinmesi mümkün değildir. Hatta bize göre Haziran ayını da beklemeksizin e, asgari ücretle ilgili mutlaka yeni bir düzenleme yapılmak zorundadır. Sadece asgari ücret değil, asgari ücretin epey altında maaş alan emeklilerimiz var ki bunların önemli bir kısmı yaş itibariyle yeni bir iş yapabilecek durumda da değillerdir. Onların da mutlaka insanca yaşamalarına yetecek bir seviyeye bu maaşları çekmek gerekir. Mutlaka bunun bir yolu bulunmalıdır. Gıda fiyatları ile ilgili bir de şunu da söylemem gerekir. Temas kurduğumuz çiftçiler tarımsal girdilerin fiyatlarından çokça şikayet ediyorlar. Haklı bir şekilde mazot fiyatları ile ilgili olarak biz hükümete şu çağrıda bulunduk. Çiftçiye verdiğiniz mazottan e, Ö T V almaktan vazgeçin. Onu vergilerden arındırın. E, bu e, tarımsal girdileri en azından bir nebze bir aşağıya düşürür. E, diğer konularda da çiftçiye mutlaka e, ve aynı zamanda hayvancılıkla uğraşanlara da e, destek çıkılması gerekir ki vatandaş daha ucuza gıda temin edebilsin ve karnını doyurabilsin. Üçüncü ittifak mı, üçlü ittifak mı? Üçlü ittifaksa e, yani başka bir kapıya açar. Çünkü üçüncü, eğer üçüncü ittifaksa daha önce de bize soruldu. Şu anda mevcut iki tane ittifak var. Üçüncü bir ittifak olur mu? Mümkündür diyoruz. E, bu özellikle seçim kanununda yapılan değişiklikten sonra e, belki yeni bazı e, durumlarla da, bazı tablolarla da karşılaşabiliriz. E, şu andaki mevcut sistem siyasi partileri bir anlamda ittifaka zorluyor. E, iki türlü zorluyor. E, bir, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dolayısıyla e, herhangi bir partinin ya da ittifakın kendi adayını Cumhurbaşkanı seçtirebilmek için oyların, geçerli oyların yarısından fazlasını alması gerekiyor. Bu nedenle e, en yüksek oranda oy alabileceğini düşünen partiler bile ittifak arayışındadır. İttifaklara belki yeni bazı katılımları da sağlamak için bir çaba içerisinde olabilirler. Öte taraftan bir baraj sorunu var. Yeni seçim kanunu yüzde onluk seçim barajını yüzde yediye düşürdü ama hala çok yüksek bir barajdır ve bize göre Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde olmaması gereken bir şeydir. Çünkü temsilde adaletin önünde ciddi bir engeldir. Bu nedenle de barajı aşabilir miyim diye endişesi olan partilerin baraj dolayısıyla bir ittifak arayışı içerisinde olması mümkündür. Mevcut iki ittifakın içerisinde yer almayı düşünmeyen partiler bundan dolayı belki bir araya gelip üçüncü bir ittifak oluşturabilirler. Bu mümkündür. Bunu zaman gösterecek. Bakalım şu anda seçim zamanında mı yapılacak? Yani iki bin yirmi üçün Haziran'ına kadar bekleyecek mi? Yoksa e, daha öne çekilmiş bir seçim olacak mı? E, belki o tarih açıklandıktan sonra bu konudaki tablo da biraz daha netleşir. E, ama dediğim gibi bunlar mümkündür. Ama HÜDA PAR açısından bizim şu an için an itibariyle e, herhangi bir ittifakta yer alma konusunda varmış olduğumuz bir anlaşma, almış olduğumuz bir karar yoktur. E, Parti içinde istişarelerimizi biz e, devam ettiriyoruz. Bu istişarelere göre e, bir sonuca varacağız inşallah. E, Sonuç belli olduktan sonra zamanı geldiğinde de bunu kamuoyuyla e, paylaşırız. Diğer e, diğer soruya e, gelince, evet son dönemlerde işkenceyle ilgili iddialar maalesef artmaya başladı. E, sadece e, karakolda ya da gözaltında değil, gözaltına alınırken henüz e, bazı vatandaşların işkenceye uğradığı yönde ciddi iddialar var, vahim iddialar var. E, emniyetteki sorgu esnasında işkence uygulandığına dair yine ciddi iddialar var. Hatta cezaevinde hükümlü olarak bulunan e, kişilere de e, cezaevinde bazı yerlerde özellikle sistematik işkenceler yapıldığı yönünde vahim iddialar var.
Bunlar doğru mu değil mi? Onu belki konuyla ilgili adli ve idari soruşturmalar sonucunda net bir şekilde öğrenebileceğiz. Ama bunu gündeme getirilmiş olması bile yeterince vahimdir. Neticede ölümle sonuçlanan bazı olaylar olduğu iddia ediliyor. Bu iddiaların üzerinde ciddiyetle gitmek gerekir. iki bin iki yılında AK Parti ilk hükümet olduğunda söylediği şeylerden bir tanesi şuydu: işkenceye sıfır tolerans. Şu anda hükümet aynı noktada durduğunu en azından irade beyanını çok güçlü bir şekilde siyasi bir irade olarak ortaya koymalı ki e, bu konudaki eğer birileri ortamın müsait olduğunu düşünerek bazılarına işkence yapmayı kendisine bir hak olarak yeniden görmeye başlamışsa kendilerine bir şekil düzen versinler. Ve buna rağmen yapanlar varsa bunların üzerine de ciddiyetle gidilmeli. E, hiç kimsenin gözünün yaşına bakılmamalı. İşkence yapanlar mutlaka en sert şekilde cezalandırılmalıdır.
Şöyle bir maksadı yoktu. Daha önceden ben böyle bir açıklama kamuoyuna yapmamıştım. Yani benim bilgimin dışında bana atfen bazı şeyler söylenmişse ondan haberim yok. Ama bunun bir ihtimal olduğunu ifade ettim. O kadar. Yani çok abartılacak bir şey olduğu kanaatinde değilim. Ama bir ihtimaldir. Böyle bir ihtimal var. Onu ifade etmek istedim. Hatta onun dışında da olabilir. Yani bütün bunlar seçime giderken herkesin aklından elli tane soru geçer. elli tane de farklı cevap gelir. Ama bunları hemen somut bir neticeye bağlamak isabetli olmaz kanaatindeyim. Evet.
Hepinize teşekkür ediyoruz. E, tekrar Ramazan-ı Şerifleriniz mübarek olsun. Şimdiden bayramımız mübarek olsun.
Evet, sağ olun. Etsin inşallah. Yeni yerinizde de geliriz. O kadar uzamaz inşallah yeni yeriniz. Sağ olun. Sağ olun. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Yapalım. Peki. Allah'a emanet olun tekrar.